Laminate kaplamalar diğer tam porselen ya da metal porselen kaplamalara nazaran kullanım açısından daha dikkat edilmesi gereken kaplama çeşitleridir. Çünkü dişin sadece hazırlanan ön yüzeyine belli bir yapışkan ve yapıştırma tekniğiyle tutturulan bir protez şeklidir. Özellikle kişilerde diş dişe kapanış varsa, alt çeneyi sürekli oynatma, diş gıcırdatma alışkanlığı varsa, fark etmeden kişide kalem yeme gibi bir alışkanlık varsa, bu tarz kişilerde laminatelerin köşelerinden kırılma ya da yapışkanlarından çıkma gibi durumlar söz konusu olmaktadır. Ama kişi laminate kullanırken dikkat ederse, yemek yerken dikkat ederse ve ağız bakımına da önem gösterirse laminate ile uzun yıllar estetik bir şekilde hayatını devam ettirebilir.